Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Fetih Suresinin 8. ayetinde Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerini bize anlattı. Yani gönderiliş amacını şahit, mübeşşir ve nezir olarak bir peygamber tanımını bize yaptı. Elçimizin özellikleri bizim de özelliklerimiz ama bize düşen böyle bir elçiye, yani bizi müjdeleyen ama uyaran, korkutan ama bize şahitlik yapıp örnek olup önümüzde duran, önder olan bir peygamberle ilgili görevlerimiz nelerdir? Allahu Teala 9. ayet-i kerimede Fetih'te bunları söylüyor sanki. لِتُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Böylece Allah'a ve peygamberine iman edesiniz. Allah'a iman edesiniz. O peygamberi gönderen Allahu Teala'dır. O peygambere iman edesiniz. Onu Allah göndermiş. Dolayısıyla bu müjdeleyici oluşu, mübeşşir oluşuyla, nezir oluşu, uyarıcı oluşuyla, şahit oluşuyla gelmiştir. Böyle bir peygambere iman edin. Kendi kafanızdan ürettiğiniz elçiler, kendi kafanızdan ürettiğiniz bir din değil, Allah'ın ve elçisinin size sunduğu bir yapıya iman edin. Onu kabul edin. Öncelikle Müslüman olmak demek tercihin Allah'ta olduğunu bilmek demektir. Din adına da, hayat adına da ki hepsi ayrılamaz. Tercihleri Allahu Teala yapar ve Allahu Teala bu tercihleri saklamamıştır. Bize göndermiş, bildirmiş ve duyurmuştur. İşte Müslümana düşen Allah'a iman etmek, Resul'e de iman etmektir. Sonra ve tuazziruhu ve tuvakkiruhu ve onu büyük kabul etmek, büyük tanımak ve ona yardım edesiniz diye, büyük tanıyasınız ve ona yardım edesiniz diye Allahu Teala böyle bir peygamber gönderdi. Bir de ve tusebbihuhu bukrate ve asila, onu büyük tanıyasınız dedik, evet, ve sabah akşam onu tesbih edesiniz diye. Burada benim anlayabildiğim kadarıyla, Rabbim beni bağışlasın, affetsin, anlayabildiğim kadarıyla ifade etmeye çalışacağım. İki şekilde tercüme ediyorlar tefsirler. Birisi şöyle, yani Allah'a iman edesiniz, Resul'e iman edesiniz, Allahu Teala'yı yani onun dinini ve peygamberini destekleyesiniz ve Allahu Teala'nın konumunu, makamını yüceltip, büyük tanıyıp Rabbimize karşı saygısızlıkta bulunmayasınız. Nitekim Nuh suresinde de Nuh Aleyhisselam kavmine böyle söylüyordu. Rabbinin makamına niçin saygısızlık yapıyorsunuz diyordu. Ve Allahu Teala tesbih edesiniz hem de sabah akşam.
Bir böyle tercüme ediliyor. Bir de şu şekilde tercüme ediliyor. Allah'a iman edin, Resulüne iman edin ve onun Resulünü destekleyin ve onu yüce tutun. Yani onun makamına ve mevkisini anlayın. O Resuldür, risaletle gelmiştir. Evet, içinizden birisidir. O sizin gibi yaşamaktadır, evlidir, çoluk çocuğu vardır. Birisinin damadı, birilerinin kayınbabası durumunda olabilir. Yani birileri ona amcadır, birilerinin, düzeltiyorum, birilerine amca der, birileri onun yeğenidir gibi olabilir. Yani rolleri bu şekilde, insani roller vardır Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ait ama bununla beraber o Allah'ın Resulüdür. Onun yanında sesler yükseltilmez. La tarfa'u asvatakum fevka savtin nebi. Farklıdır. Başkalarına seslenildiği gibi ona seslenilmez. O Allah'ın Resulüdür. Yani onu bu şekilde yüce bilmek zorundayız ama onu destekleyeceğiz. Yani şehadet konusunu onu destekleyeceğiz. Mübeşşir olma noktası onu destekleyeceğiz. Nezir olma konusu onu destekleyeceğiz. Nitekim sahabe-i kiramın tavrı budur. Sonrasında ise Allahu Teala tesbih edeceğiz sabah akşam. Yani iman ve tesbihte Rabbimiz ama desteklemek ve yüceltmekte Muhammed Aleyhisselam'a dönük olarak anlamışlar. Kimileri de bu ayet-i kerimenin anlamını. Her ikisi de bizim için güzel anlamlar olarak durmaktadır. Bana düşen şudur. Ben nasıl tesbih edeceğimi, yani Rabbimi nasıl tesbih edeceğimi de kimden öğreniyorum? Allah'ın kelamından bize gönderdi ki o kelam bize okuyup tanıtan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Dolayısıyla tesbihatın nasıl olacağını Rabbimiz işte İsra suresinde, Haşr suresinde, Tegabun'da, Saf'ta, Cuma'da, A'la surelerinde, yani Müsebbihat surelerinde bize öğretir. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinde bunun şeklini, şemailini düzgünce anlarız, güzelce kavrarız. Böylece bir örneklikle ortaya koyarız. Rabbimiz bu ayet-i kerimeyi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bağlıyor. Yani böyle bir peygamber geldi size, öyleyse siz önünüzdeki bu örneği, önünüzdeki bu tavrı hemen okuyup anlamaya başlayın. Ben pratik olarak kendim için şu sonucu anladım. Bir, Allah'ın kelamını güzel okumalıyım. Yeniden yeniden okumaya dönmeliyim. Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini de yoğun bir şekilde okumaya tekrar dönmeli. Nasıl kul olacağımı ondan öğreneceğim ve onun destekçisi olacağım. O yokken ki şu anda Resul Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiştir. İçinde bulunduğum çağda ve zamanda ve mekanda, bu kalıbımda, bu bedenim içerisinde ben Muhammed Aleyhisselam'ın kimliğini yaşatmaya çalışacağım. Yani kendimde de bu rolleri ayağa kaldıracağım. Ruhumda en büyük insan olarak o olacak. Rabbimize tazim, ondan başkasına kulluk yok. O kesin, ona iman ettik. Allah'a imanın direkt sonucu ondan başkasını kabul etmemektir hayatta bağlayıcı. Resul Aleyhisselam'a iman etmenin direkt sonucu ona itaat etmek, onun gibi yaşamaktır. Ve bunu sağlayacağız. İşimiz bu, tavrımız bu olacak ve Allah'ın dinine yardım ettiğimizde, Allahu Teala'nın peygamberini destekleyip yüce tuttuğumuzda Allah da bizi yüceltecek. Bir sonraki ayeti kerimede, işte biat ayeti, Rıdvan biatı ayetinde de bunu görme imkanımız bulunacaktır. Şu kadar bir ifadeyle konuyu tamamlayayım. Tesbihle ilgili birkaç cümle. Biliyorsunuz tesbih, Subhanallah demek, bunu sabah akşam yapmak, gerek namazlarımızda, bütün namazlarımızda tesbihat demektir. Ya da bütün zamanlarımızı Allahu Teala anmak demektir. Gece gündüz Allah'ın dediği gibi olmak demektir aslında. Dilin tesbihi Subhanallah, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallahil azim gibi söylemde bulunmaktır. Allahu Teala'ya tenzih etmek, doğru anlamaktır. Mevlamız kendisini Kur'an'da nasıl tanıttıysa öyle bilmektir. İnsanların Allah hakkında değişik düşünceleri olacaktır. İşte Mekke müşriklerinin melekler Allah'ın kızlarıdır deyişi gibi ya da Hristiyan, Yahudi dünyalarında buna benzer. Dindar kesilenlerin de böyle ifadeleri olabilir. Asıl olan Allah bize kendisi nasıl tanıtıyorsa onu bu şekilde tesbih etmektir. Onunla olmaktır. Gönlün onunla olması, zihnin onunla olması, hayatın onunla olması demektir. Öyleyse bu ayet-i kerimenin bize emrettikleriyle bir hayat yaşamak, Resul Aleyhisselam'la birlikte olmaya bağlıysa biz onun yanında duruyor, o ağacın altında biz de Resul Aleyhisselam'a biat etmeye hazırlanıyoruz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli ala Muhammed.